Bir katip vefat ediyor da ona soruyorlar rüyasında, Allah sana nasıl muamele etti? Ne diyor? Allah diyor bana diyor çok güzel muamelede bulundu. Rahmetiyle muamele etti ve beni affetti. Peki dediler hangi amelin sebebiyle, hangi ibadetin sebebiyle Allah seni affetti diye sorduklarında ne dedi? Allah dedi Celle Celaluhu beni şu amelim sebebiyle affetti. Yani o katip ya, e ne yapıyor? Yazıyor şimdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsederken yani Muhammed yazıyor, hemen sallallahu aleyhi ve sellem yazıyor. Resulullah yazıyor, sallallahu aleyhi ve sellem yazıyor. Yani ben her yazışımda mutlaka sallallahu aleyhi ve sellem dedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi geçtiği hiçbir yerde sallallahu aleyhi ve sellemi he, terk etmedim. İşte Allah bundan dolayı beni affetti diyor. Görüyor musun kıymetli kardeşlerim? Onun için ne yapmak lazım? He? Öyle S A V R nokta A. Hani radıyallahu anh diyemiyor da R A diyor. Aleyhisselam yazamıyor da A nokta efendim e, S diyor. Ya bir sürü şey yazıyorsun be. Akşama kadar parmağın efendim oynayıp duruyor. Klavyenin başında yazıp duruyorsun. Bu kadar çuvalla harf yazıyorsun da sallallahu aleyhi ve sellem demeye sıra gelince mi zor geliyor? He? Radıyallahu anh demeye sıra gelince mi zor, zor geliyor? Allah'a emanet ol bile diyecek, A E O yazıyor ya. Allah diyemiyor, A nokta diyor. Yazıklar olsun. Allah yazamıyor musun? Celle Celaluhu. Bak görüyor musun? Mevla'nın rızasının nerede olduğunu bilemezsin. Ya işte diyor Allah diyor beni bu amelimden dolayı affetti diyor. Kendi bile oradan beklemiyor belki. Kendi bile yani Mevla'dan bir af ümidi var ama bir mağfirete mazhar olma temennisi, arzusu var ama yani hangi amelinden olabilir bilemiyor. Dolayısıyla bak nereden denk geldi ona? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her ismi geçince sallallahu aleyhi ve sellem yazdım. Allah bundan sebep beni affetti diyor. Onun için kıymetli kardeşlerim, Mevla Teala rızasını ne yapmıştır? İbadet ve ameller içerisinde gizlemiştir. Yani hangi amelde Allah'ın rızası vardır? He? Hangi amelden Mevla memnundur? Elbette yani sen itaat edersen, Allah'ın emirlerine yapışırsan elbette Mevla bunun hepsinden memnundur ama yani öyle bir iş yaparsın ki, öyle ummadığın bir yerden Allah'ın rahmetini celbedersin ki senin günahlarına kefaret olur. Allah seni koşa koşa cennete efendim gönderir. Onun için efendim ne yapmak lazımmış? Madem Mevla rızasını ameller içerisinde gizledi, ha öyleyse bütün amellere sahi etmek lazım. Aman canım bu da küçüktür yani şunu yapsam ne olur yapmasam ne olur dememek lazım. Senin çok küçük gördüğün bir amel belki de senin he, kurtuluş vizen olacak, cennet pasaportun olacak, bilemezsin.